Geçen gün hanım sofrayı hazırladı. Akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğinde 3-5 gün önce pişmiş, buzdolabından çıkmış bir yemek var. Ve yanında da fazlaca bir şey yok. Kendi kendime şöyle diyecektim. Hanım, bizim başka şeylerimiz o kadar dolu, neden çeşit çeşit yemek yapmıyorsun diyecektim. Filistin aklıma geldi. <laughs> Dedim ki utanmaz adam. Utanmaz adam, sen ne biçim adamsın ki yemeği beğenmiyorsun. Kendi kendim ama ne hanıma söyledim ne bir şey. Utandım. Kendimden utandım. Filistinlilerden utandım. Ölen çocuklardan utandım. Ağlayan kadınlardan utandım. Yıkılan evlerden utandım. Sönen ocaklardan utandım. Ve sesimi kestim sessizce. O günden beri hiçbir gün hanıma soframızda ne var, şu mu var, bu mu var demiyorum ve dememeye de <laughs> karar verdim. Onun için güzel kardeşlerim, imtihan dünyasındayız, haberiniz olsun, anlıyor musunuz? Allah bütün kullarını اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Güzel amel işleyen kim diye deneyecek. Hanginizin ameli güzel? Sizi onun için yarattı.